Niye iletilmiyor bu şimdi? Yuh! Kapatmış telefonu. Ben sana yapacağımı bilirim.
Al Demir, susamışsındır.
Yo, susamadım yani. Ben susarsam kendim alırım zaten. Sen şey yapma.
O zaman sana şöyle bol köpüklü bir kahve yapayım mı?
Bizim burada kahve içmeye pek vaktimiz olmuyor. Ama suyu ben içerim.
Ben bunu Demir'e niyetle getirdim.
Ben... Kime niyet, kime kısmet. <laughs> Gelin ata binmiş ya nasip demiş. Kul kurar, kader gülermiş. Hı? Atalarımız diyorum ne güzel söylemiş. Hayat bu belli olmaz demişler. Öyle kendinizi çok kaptırmayın demişler. Belli olmaz demişler. Dimyat'a pirince giderken eldeki bulgurdan olma demişler. Anlamadın değil mi?
Dimyat İstanbul, pirinç Demir. Ama bende bulgur yok be canım. Hiç de olmadı. Bu yüzden kaybedecek bir şeyim de yok.
Sen ne gülüyorsun be? Komik bir şey mi var?
Ne oldu, bana mı saracaksın şimdi, hayırdır?
Sana ne saracağım ben be? Tencere kapak bulmuşsunuz işte birbirinizi, yuvarlanın. Yuvarlanırken tıngırdamayın yeter.
Aynen, aynen.
Ayşen.
Yuh ama artık.
Ayşen bak dur. Şiddete başvurmadan önce ne olur beni bir dinle.
Ateş, ben seni ne zaman dinlesem başıma bir iş geliyor. Bak senin yüzünden milletin diline düşeceğiz.
Sen bırak şimdi milleti de. Önce abine bir şeyler çıtlattın mı onu düşün bence.
Nasıl bir şeyler?
Bizimle ilgili şeyler.
Biz diye bir şey mi var Ateş? Delirtme beni.
Canımsın. Bizimle ilgili derken ben ve Yasemin'den bahsediyorum.
Ha. Sahte evli olduğunuzu söyleyip söylemememle ilgili mi?
Evet.
Abim bunu bilse seni çatıdan atar. Daha önce yapmışlığı var, biliyorsun.
Zaten söylediğine de ihtimal vermemiştim ama yine de bir sorayım dedim.
Sen beni bu yüzden mi arayıp duruyorsun?
Bundan çok daha önemli ve tam olarak da seni ilgilendiren bir mesele için rahatsız etmiştim aslında.
Aa, nasıl yani? Seninkinden daha önemli benim ne derdim olabilir ki? Ki sen yani koskoca Ateş Avcı.
Ömer sandığın gibi biri değil. Oldu mu? Ayşen, bak ben bu adamı dün sokakta telefonla konuşurken duydum. Bu adam kesin bir işler çeviriyor. Bence zaten seninle sadece kendi çıkarları için evleniyor. Ya sordum herife ama...
Dayım sizi görmüş.
Evet ona sor. O da gördü.
Hatta takışıyormuşsunuz.
Evet takışıyorduk. Senin için.
Sıradaki yalanın bu mu Ateş?
Ayşen, o herifin söylediği yalanların yanında benimki yalancı kalır.
Sen o yalancıklarını git başkalarına anlat Ateş. Her şey bitti, şimdi Ömer'i mi karalıyorsun sen bana? Daha fazla ne kadar alçalabilirsin Ateş?
Tamam. Tamam beni bırak. Madem bana inanmıyorsun git Yasemin'e sor. O da duydu, o da gördü. Ya evin girişinde konuşuyordu herif telefonla, rahata bak ya. Hem de başka bir kadın var adamın hayatında.
Bozacının şahidi şıracı. El alemin adamıyla evlilik numarası yapan kadının nesine inanayım ben?
Hayda. Peki kanıtlarsam? Sen engelledin mi beni, ne yaptın?
Müsaadenle. Müstakbel nişanlın arıyor da. Efendim Ömer. Hayır canım, ne münasebet, ne alışverişi. Benim elbisem var.
Vallahi bilmiyorum Demir abi. Yani ben ister miyim Ayşe'nin mutsuz olmasını? Bilsem söylemez miyim?
Eminsin yani değil mi? Mahalleden takılan falan kimse yok Ayşe.
Selam.
Merhaba. Yok. Yok yok. Yani takıldığı kimse yok.
Anlaşıldı. Mahalleden değil ama takılan biri var. Neresi kaldı acaba?
Okul? Okuldandır.
Sınıfında hiç erkek var mı Ayşe'nin?
Onu da bilmiyorum.
Ama sınıfta olması şart mı kardeşim? Okulda vardır illaki.
Yok. Okul değil. Benim burnum iyi koku alır. Bunun kokusu çok daha yakından geliyor.
Sen ne iş?
Ben? Hiç. Yani Hilmi Usta'nın atölyeden geliyorum.
İyi. Çok dolanma ayak altında. Nereye kafayı çevirsem orada bitiyorsun. Dikkat et.
Bir daha burada ne mezata katılırım ne eşime dostuma öneririm.
Böyle olmaz Mirim.
Durun durun durun.
Benim vaktim değerli.
Ya kusura bakmayın, Emin abi çok dakiktir aslında.
Bir dakika, bir dakika ya. Ne oluyor kardeşim?
Ya abi mezatın saati geldi. Emin abi hala ortalıklarda yok.
Hepinize iyi günler.
Bir de bana davetiye göndermeyin.
Beyler, beyler gitmeyin. <laughs> Biz şey yapalım. Başlayalım.
Başlayalım mı?
Başlayalım. Buyurun, buyurun. Buyurun başlayalım. Emin abi bize yetişir. Buyurun. Evet, tekrar hoş geldiniz. Sizi daha fazla bekletmeden hemen başlayalım isterseniz. İlk ürünümüz Çeşmi Bülbül. 70 liradan açıyorum.
Hangi yıl?
80 olması lazım sanırım. <laughs> Affedersiniz. Bakıyorum hemen. Burada yazıyor. 70. 70 beyefendi. Evet buyurun. Var mı artıran? 80 geldi beyefendiden. Hanımefendi 90 dedi. Arkadaki beyefendi 100. 110 beyefendiden geldi. Evet satıyorum. Satıyorum. Sattım. 110 liraya arkadaki beyefendiye tebrik ederim. Sıradaki ürünümüz... Pardon. Sıradaki ürünümüz Beykoz Kara. Bu ürünümüzü 300 liradan açıyorum. Artışımız 50-50 olacaktır. Buyurun. Var mı artan? 350 siyahlı beyefendiden. Satıyorum. Sattım. 500 lira. Beyefendi tebrik ederim. Evet, bir çeşmi bülbülü daha.
Buyurun.
Bu ürünümüzü 60 liradan açıyorum derken <laughs> Emin Baba geldi. Hemen görevi teslim edeyim. Ya baba elimden geleni yaptım ama.
Daha günü kurtardın. Hadi sen misafirinle ilgilen. Burası bende.
Eyvallah.
Tekrar hayırlı olsun. İyi günler.
Evet efendim, Çeşme Bülbül'de miydik?
Yani bunu da yapmadım demeyeceğim artık. Gördün mü neler sattım içeride?
Gördüm, gördüm.
Çok keyifli işmiş ya. Bütün kafamı dağıttı. Gelsene bir şeyler içelim.
Yok, bir şey içmeyeceğim ben. Yani içmeyeyim.
Anlaşıldı. Teferruatı geçelim diyorsun. E gel bakalım o zaman güzellik. Sen niye buradasın? Gel anlat güzellik gel.
Ateş. Bak. Sen benim hayatımdaki en kıymetli şeysin. Ve ben abime katlanıyorsam inan bir tek senin için katlanıyorum.
Haydi bakalım. Yani tam güzel bir şeyler oldu derken Asaf Bey yine yaptı yapacağını. Hayır kendisi olmasa bile ismi yetiyor asabımı bozmaya.
Ateş yapma oğlum. Biliyorum babana kızgınsın ve bunu da anlıyorum ama ona kızıp geleceğini yakmak nedir? Hayatını yakmak nedir?
Pardon ama hala geleceğini, hayatını yakmak... Niye yakıyormuşum ben geleceğimi, hayatımı?
Ateş, bak burası bitirecek seni. Yapma. Tamam ben gel hadi yalıya dön demiyorum ama...
Ne diyorsun hala? Hı? Müştemilata mı taşınayım? Ne yapayım? Yazlığa mı saklayacaksın beni? Ne yapacaksın? Yurt dışına mı kaçıracaksın?
Vallahi göz göre göre heba olmayacağın her yer olabilir Ateş'cim. Yeter ki sen buradan kurtar kendini. Yeter ki kurtul buradan.
Hala ne oldu sana ya? Ya hadi babamı anladım o doğuştan böyle ama sen? Ya nasıl görmüyorsun benim buradaki varlığımı? Artık ben bu insanlardan biriyim hala.
Değilsin Ateş'cim, değilsin. Değilsin, bu hayat sana göre değil. Yapma, kendini kandırıyorsun.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun hala?
Ya gerçek aşksan?